Arkadaşlar merhaba. Bu videoda iPhone'da sıfırlama ile ilgili, telefonu komple sıfırlama veya ayarlarını sıfırlama ile ilgili tüm arşivlerinizi, videolarınızı, fotoğraflarınızı silme ya da bunları hariç tutarak bunları silmeden sadece ayarlarınızla ilgili bazı değişiklikler yapmak nasıl olur? Onunla ilgili bir bilgi vereceğim size. Şimdi ayarlar menüsüne girdikten sonra arkadaşlar genel ayarlar bölümüne giriyoruz. Genel ayarlar bölümünde en aşağıda aktar veya iPhone'u sıfırla diye bir menü göreceksiniz. Buraya giriyoruz. Burada yine aşağıda iki tane seçenek çıkacak karşımıza. Sıfırla, tüm içerikleri ve ayarları sil. Bu şekilde iki seçenek var. Önce sıfırlayla başlamak istiyorum. Sıfırlada tüm ayarları sıfırladan başlamayacağım şimdi. Önce aşağıdakilerden başlayıp onu en son gelmek istiyorum. Ağ ayarlarını sıfırla. Arkadaşlar bu mesela Bluetooth'ta veya Wi-Fi'de kayıtlı cihazlar oluyor biliyorsunuz. Veya VPN ile ilgili bazı IP adreslere girdiniz, proxy kullandınız. Yani bunlarla ilgili aklınıza gelebilecek tüm ağ ayarlarını, Wi-Fi geçmişi, şifreleri, Bluetooth aynı şekilde eşleştirdiğiniz cihazlar, araç vesaire tamamını sıfırlıyor. İkinci bölüm klavye sözlüğünü sıfırla. Klavye sözlüğü sizin ya iPhone sizin klavye kullanırken yapay zeka sayesinde aynı zamanda sizin yazdıklarınızı sürekli takip ediyor. Ve sürekli çok kullandığınız, sürekli kullandığınız kelimeleri biliyorsunuz düzeltme özelliği de var mesela iPhone'un. Klavyede bir şeyler yazarken. Sizin sürekli kullandığınız kelimeleri de öğrenmeye başlıyor cihaz ve bunları size siz herhangi bir yazı yazarken öneriyor. Veya işte sürekli yazdığınız kelimeleri algılayarak yine o kelimenin bir harfini yanlış yazdınız diyelim ki. Bunları aynı zamanda düzeltiyor. Mesela biliyorsunuz otomatik düzeltme özelliği var klavyede. Yine bununla ilgili geçmişte yapay zekanın bu depoladığı bilgileri sizin yazım alışkanlıklarınızla alakalı tüm hepsini sıfırlıyor. Üçüncü seçenek ana ekran yerleşimini sıfırla. Bu da adından da anlaşılacağı gibi bunu çok uzatmak istemiyorum. Yani ana ekranda yapmış olduğunuz değişiklikler, simgeleri oradan oraya koymuşsunuz, düzenini değiştirmişsiniz. Sadece bunları sıfırlıyor. Konum ve gizliliği sıfırla ayarı, burası önemli. Burada şöyle bahsetmek istiyorum. Mesela uygulamalar, yani herhangi bir uygulama yüklerken Karşımıza çıkıyor işte bu uygulama sizin rehberinize erişmek istiyor ya da konumunuzu kullanmak istiyor. Mikrofonunuza erişmek isteyen uygulamalar var vesaire vesaire. Yani biz bazen tabii işimiz hızlı ilerlesin diye pek bakmıyoruz, okumuyoruz ve her şeye ileri devam devam deyip uygulamaları açıp kuruyoruz. Kurulumunu yapıyoruz. İşte bu ayar burada işe yarıyor arkadaşlar. Yani ya da bir şey olmuştur, şüphelenmişsinizdir telefonumun kamerası veya mikrofonu erişime açık bir uygulama bunu kullanıyor diye. İşte bu ayar burada çok işe yarıyor. Bu konum ve gizliliği sıfırla ayarını, yani bu sıfırlamayı yaptığınız zaman istisnasız tüm uygulamaların geçmişte almış oldukları bu rehbere erişim izinleri, mikrofon izinleri, konum izinleri tamamı iptal ediliyor arkadaşlar. Tüm konumları siliniyor. Mesela dokunmak istiyorum şimdi bu özelliğe. Pardon, sıfırlamaya. Bakın dokunduğunuz zaman sizden direkt şifreyi isteyecek. Telefonunuzun parolasını girdikten sonra sıfırlama işlemi gerçekleşecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii ben böyle bir şeyden, hani az önce bir şeyden bahsettim ya size. Şüpheleniyorsunuz falan, mikrofon bilmem ne. Ben böyle bir şeyden şüphelendim. Bu sıfırlama işlemini yaptım ama yaptıktan sonra diğer sürekli kullandığım uygulamalar ne olacak? Mesela WhatsApp. WhatsApp rehberinize erişmeden çalışması sıkıntı. Yani rehbere erişmesi lazım WhatsApp'ın. Önemli değil arkadaşlar. Siz bu sıfırlamayı yaptıktan sonra WhatsApp'ı ilk açtığınızda WhatsApp tekrar size soracak. Şu anda rehberinize erişemiyor. WhatsApp rehberinize erişmek istiyor. İzin veriyor musunuz diye. Ya da WhatsApp'ın ayarlarından da bunu yapabiliyorsunuz. Uygulamalara girip WhatsApp'ın içine girerseniz orada sadece örnek veriyorum. Sadece WhatsApp için rehber erişim kaydı ya da rehber erişim izni ya da mikrofon erişim izni verebilirsiniz. Uygulamalara, herhangi bir uygulamaya özel bunu zaten manuelde yapabilirsiniz. Buradaki bahsettiğim sıfırlama işlemlerinin hiçbirisinde kesinlikle fotoğraflarınız, videolarınız silinmiyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. En üstte, şimdi oraya en son geleceğim dediğim yere geliyorum. Tüm ayarları sıfırla diye bir bölüm var. Bu tüm ayarları sıfırlaya bastığımız zaman bunu da çok uzatmaya gerek yok aslında. Az önce size bahsettiğim sıfırlama işlemlerinin tamamını tek seferde yapıyor. Ağ ayarları, klavye, ana ekran yerleşimi, konum ve gizlilik hepsini tek seferde sıfırlıyor. Yine tekrarlıyorum. Bu da sizin videolarınıza ve fotoğraflarınıza dokunmuyor. Hangisi dokunuyor? Şimdi ona geliyoruz. Tüm içerikleri ve ayarları sil diye bir seçenek var arkadaşlar aşağıda. En altta. Buna dokunduğumuz zaman zaten çıkan ekranda göreceksiniz. iPhone'unu sil. Yani bu iPhone'un içerisinden sizin iCloud bilgilerinizi de siliyor. Ve gördünüz mü şuradaki cümleye de zaten Apple yazmış. Böylece iPhone'u güvenli bir şekilde satabilir ve verebilirsiniz. Yani telefonu tamamen ilk kutudan çıkmış haline getiriyor. Yani telefonu her şeyiyle, fotoğrafları, videoları, tüm ayarlarıyla fabrika ayarlarına döndürüyor. Bu yapacağınız işlemin eğer devam ederseniz sürdür dediğiniz zaman yine sizden zaten parola isteyecek. Bu işlemi yaparsanız dediğim gibi geri dönüşü yok. Telefonunuzu da hiçbir şekilde bu silmiş olduğunuz verileri geri alamazsınız ki iCloud'da, kendi iCloud hesabınızda biliyorsunuz varsayılan bir bulut depolama alanı var. Oraya yedeklediklerinizi hariç tutuyorum. Yani sizin iCloud'da yedeklemiş olduğunuz verilere yine Apple hiçbir şekilde dokunmuyor. Bu telefon özelinde her şeyi siliyor. Onu da unutmayın yani, çünkü insanların bazen aklına takılıyor, onu biliyorum. Yani ben burada tüm ayarları, her şeyi silersem iCloud hesabımda bulut depolamada yedeklenmiş olan resimlerim, videolarım silinecek mi şeklinde. Hayır arkadaşlar, onlar da silinmiyor. Onlar yine kalıcı, sadece bu telefonun hafızasındaki şu anda var olan her şey silinmiş oluyor. Ama dediğim gibi önceden yedeklemeye almışsınızdır zaten bu telefonun hafızasındaki resimleri, videoları. O zaman zaten herhangi bir probleminiz yok. Gönül rahatlığıyla sıfırlayabilirsiniz. Yani bunlarla ilgili aklıma gelen bunlar şu anda arkadaşlar, bu sıfırlama ayarlarıyla alakalı. Eğer <clears throat> benim aklıma gelmeyen, kaçırdığım bir nokta varsa, <clears throat> sormak istediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın.